Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FİZMAT Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. TYT Fizik Deneme Kampımızın 6. günündeyiz. Arkadaşlar toplam 41 günlük bir deneme kampımız olacak ve her gün akşamüstü 3'te gelecek TYT deneme videosunda 3 adet video var. Kolay, orta, zor olarak sınıflandırıyoruz. Her gün akşamüstü 6'da ise AYT gelecek. Onda da 2 adet deneme çözeceğiz gençler. Gelin ilk soruyla başlayalım. Fiziğin K, L ve M alt dalları aşağıdakilerden hangisinde doğru isimlendirilmiştir diyor. Fiziğin toplam 8 adet alt dalı var arkadaşlar. Neydi? Kamyonetli, katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, elektromanyetizma, kamyonet olacak şuraya ne ekledik? Optik, nükleer fizik, elektromanyetizma, termodinamik. Bunlar arasında en çok karıştırılan atom fiziği ile nükleer fizik. Atomun dış yapısını, moleküler yapısını inceliyorsa atom fiziği, iç yapısını, çekirdek yapısını inceliyorsa çekirdek fiziği olacaktır. Yani nükleer fizik. Hareket, kuvvet ve denge ile ilgilenir. Arkadaşlar burası tabii ki de mekanik. Isı enerjisi ve ısı enerjisiyle sıcaklık, öz kütle, basınç gibi nicelikler arasındaki ilişki inceler. Termodinamik. Kristal yapı, kristal kelimesini gördüysen, esneklik kelimesini gördüysen, dayanıklılık kelimesini gördüysen ya da optik, elektromanyetizma, normal manyetizma, hareket gibi kelimeleri bir cümlede gördüysen %100, %100, %100 kesinlikle katı hal fiziğidir. Bilginiz olsun. Noktalar arası uzaklıkların eşit olduğu yatay düzlemin K noktasından harekete geçen Emre'nin hız zaman grafiği şekil 1'deki gibiymiş. T süre sonunda L'den geçtiğine göre diyor. 5T süre sonunda nereden geçer? Arkadaşlar her hareket sorusunda gerek TYT hareket gerek AYT harekette grafik dönüştürme metodunu iyice bilmemiz lazım. X, V, A. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Sağa gittikçe eğim alırız. Sola gittikçe alan alırız. Şimdi ben her nokta arasına ki eşitlediği için X, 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 X dedim. Ve T anında X birim yol aldıysam yarım kareye X diyorum. Buralar 2x, buralar 2x, X eksi X. Toplam arkadaşlar 5x yol almışımdır. R, D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Genleşme katsayıları sırasıyla lambda K lambda L olan R yarıçaplı K halkası ile L küresinin sıcaklıkları eşittir. K'nin genleşme katsayısı L'den daha büyük olduğuna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa L küresi K halkasının içinden geçebilir demiş. Arkadaşlar öncelikle boyundaki değişim, yani uzama ya da kısalma, genleşmede büzüşmenin miktarı ilk boy, tabi ilk hacim, ilk alan da olabilir. Genleşme katsayısı ve sıcaklık değişimiyle doğru orantılı. Eğer genleşme katsayısı büyük olan madde sıcaklığı artıyorsa daha fazla büyür. Daha fazla genleşme katsayısı büyük olan madde sıcaklık azalıyorsa daha fazla küçülür. Yani arkadaşlar burada ikisinin de sıcaklıklarını arttırmada K'nin genleşme katsayısı daha büyük olduğu için K halkası daha genişleyecek, küre halkanın içinden geçebilecek. İkisinin de sıcaklıklarını T kadar azaltmada K halkası genleşme katsayısı daha büyük olduğu için daha fazla küçülecek ve delikten geçemez arkadaşlar küre. K'nin sıcaklığını arttır diyor, halka genişlesin. Kürenin sıcaklığını azalt diyor, küre küçülsün, kesinlikle geçer. 1 ve 3 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Şekildeki K ve L kaplarında X ve Y sıvıları bulunmaktadır. Hava sızdırmayan ve esnemeyen kaplardaki sıvıların üst kısımlarında hava bulunduğuna göre enjektörlerin pistonları ok yönünde hareket ettirirken verilen durumlardan hangileri gözlenir? Arkadaşlar unutmayınız ki paramız varsa ne o kadar ne rahat yaşarız, değil mi? Param varsa ne rahat. Şimdi gençler K kabındaki hava basıncı artar demiş. Yukarı doğru çektikçe buradaki hacim, yani boşluk artacak. Hacim arttığı için basınç azalacak. L'de ise hacim azalacak, basınç artacak. 2 doğru. K kabının içinde bulunan X sıvısının yüksekliği tabii ki de azalacak. Çünkü şırınga sıvıyı çekiyor. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı 2 ve 3 olacaktır. Bir evde kullanılan bazı elektrikli araçların bir fatura dönemi içindeki çalışma süreleri ve güçleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bize diyor ki tükettiği elektrik enerjisi. Şimdi gençler asıl formülümüz neydi? Önce ondan biraz bahsedelim sizlere. Elektrik enerjisinin formülü IVT'ydi. Ki benim de zaten fiziğe karşı olan tüm ön yargılarımı yıktığım konudur bu. Şimdi 3 tane formülümüz var. I kare RT, IVT, V kare bölü RT. Şimdi ben bunların tek tek ezberleyemezdim. Çünkü 2016'da sınava girmiştim ve çok fazla fizik konusu vardı. Ama bunu da yapmak zorundaydık ve bir yerden sonra artık kısa yol bulmam lazımdı. Bakın arkadaşlar ben burada V yerine IR yazarsam formülü türetebiliyorum. Demek ki fizikte bir tane formülü bilmemiz o ünite için diğer formülleri türetmemize yol açar. Ama bize güç ve çalışma süresi verdiği için o zaman güce gidiyoruz. Enerji bölü zaman. Yani enerjiyi yalnız bıraktığımda güç ile zamanı çarpıyoruz gençler. Burası ne olacak? 22.000 olur.
Burası 24.000 olur. Burası ise 25.000 olur. Büyükten küçüğe 3, 2, 1 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. 1940 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde inşa edilen Tacoma Narrows Köprüsü yapıldıktan kısa bir süre sonra yıkılır. Köprü 140 km bölü saat hızla esen rüzgara dayanabilecek özelliklerde inşa edildiği halde yıkıldığı andaki rüzgarın hızı 67 km bölü saattir. Rüzgarın frekansı köprünün doğal frekansına yakın olduğundan köprü rezonansa girmiş ve titreşim genliği yani enerjisi artarak yıkılmıştır. Buna göre Tacoma Narrows Köprüsü'nün yıkılmasında niceliklerinden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Köprünün uzunluğu frekans ile uzunluk dalga boyu ters orantılı olduğu için evet. Rüzgar frekansı evet. Rüzgar hızı bak ne diyor? Zaten diyor 140'a kadar dayanırdım diyor. Ama 67'de yıkıldı diyor. Bunun sebebi rüzgarın hızı değil gençler tabii ki de. Bunun sebebi rüzgarın frekansı köprünün doğal frekansına yakın olduğundan köprünün rezonansa gelmesi ve titreşim genliğinin artarak yıkılması. 1 ve 3 B şıkkı sorumuzun doğru cevabı. İlk deneme son soru. Mola veriyoruz bir 2-3 dakika. İkinci deneme sonra bir 4-5 dakika mola. Üçüncü denemeyle bitiriyoruz arkadaşlar. Yorumlarda muhakkak görmek istiyorum. Ne geldi? Nasıldı? Hocam şu doğruydu, şu yanlıştı. Bunları görüp görüp analiz etmek istiyorum. Şekil 1 ve 2'deki tümsek ve çukur aynalar su dolu kaplar içinde bulunmaktadır. Suyun burada hiçbir etkisi yok. Kırılmada etkisi var. Bunlar yansımadır. O zaman gözüme direkt suların boşaltılması geldi. Ama bir öncülümüzü okuyalım yine en baştan. Aynaların önüne konulan cisimlerin boyları eşitmiş. Şimdi arkadaşlar tümsek aynada görüntü her zaman küçük. Çukur aynada da odak ile ayna arasındaysan görüntü büyük. HY HX'ten büyük. Kaplardaki sular boşaltılırsa hiçbir ilgisi yok. Büyümez, aynı kalır. Şekil 2'deki kapta bulunan su boşaltılırsa görüntü gerçek olur demiş. Hayır arkadaşlar. Burada çukur aynada ya da tümsek ya da yani küresel aynalarda bizi sadece eğrilik yarıçapı yani merkez uzunluğu etkiliyor. Ortam etkilemiyor. Birinci denememiz bitti. Hemen ikinci denemeyle devam edelim arkadaşlar. Mina özdeş K ve L kaşıklarına sırasıyla eşit hacimde bal ve sıcak çikolata döktüğünde balın şekildeki gibi kaşıktan dökülmediğini, sıcak çikolatanın ise döküldüğünü gözlüyor. Demek ki arkadaşlar bal da tutmuş ya birbirlerini, bu zaman kohezyon daha büyük. Sıcak çikolata ise akışkan olmuş, yani Adezyon daha büyük. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Bal molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti sıcak çikolatanınkinden büyüktür. Şimdi özdeş kaşıklar, buraya bir soru işareti bırakayım. Bal molekülleri arasındaki kohezyon kuvveti. Tamam, şimdi burada sıcak çikolatanınkinden büyüktür. Kohezyondan bahsetmiş. Tamam. Balın yüzey gerilimi sıcak çikolatanın yüzey geriliminden büyüktür. Neden? Çünkü yüzey gerilimi kohezyon ilişkisi vardır. Arkadaşlar balın sıcaklığı arttırılırsa yüzey gerilimi azalacağından kohezyon azalır. Bu da adezyonunun bir miktar kohezyon azaldığı için fazla olmasından dolayı dökülebilir. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Bu arada tam altında TYT deneme kampı yazıyor. Galiba bir önceki denemede AYT yazıyormuş. Orada ufak bir sorun oldu. Kusura bakmayın. Dünya ve Ay kütle çekim kuvvetiyle etkileşirler. Şimdi arkadaşlar Ayın kütlesi dünyanınkinden küçük demiş. Bakalım, önemli değil ki. Kütle çekim kuvveti evrensel çekim sabiti ile cisimlerin kütlelerinin çarpımının aralarındaki uzaklığın karesine bölümü. Sadece çekme özelliği gösterir. Dünya ayı sola çekerken ay dünyayı sağa çeker. Dünyanın aya uyguladığı eksi x, ayın dünyaya uyguladığı artı x yönündedir. Cisimlerin kütleleri ne olursa olsun birbirlerine uygulamış oldukları kütle çekim kuvvetleri zıt yönde eşit büyüklükte. Üçüncü öncülüm yanlış. Ay ve dünyanın birbirine uyguladığı kuvvetler etki tepki kuvvet çiftidir. Doğru. C şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Bir odanın iç tasarımını yapan iç mimar Mine Hanım odanın dış cepheye bakan duvarında şekildeki pencereyi kullanmayı planlamaktadır. Buna göre pencere camında oluşacak ısı iletim hızını azaltmak için biz önce ısı iletim hızını arttırmak için olan faktörlere bakalım. Arkadaşlar yani aslında burada amacımız yalıtkanlık, tamam mıyız? Direkt adı yalıtkanlığa bakalım. Aynı boyutlarda çift camlı pencere kullanmak kalınlığı artırır, ısı iletim hızını azaltır. Kalınlık ile ters orantılıydı. Aynı kalınlıkta yüzey alanı ile ısı iletim hızı doğru orantılı. O zaman yüzey alanını azaltmam lazım. 1 ve 3 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Onu da şöyle söyleyeyim. Deneyin gençler. Kışın çok soğuk zamanlarda bir tane çok kalın kazak giyeceğinize iki tane kazak giyin. İnce ince ve aralarındaki boşluk oluşacağından siz daha iyi, yani o soğuğu daha az hissedeceksiniz. Bunu deneyebilirsiniz gençler. Tabii çok soğuk bölgelerde yaşıyorsanız denemeyin. Sonra ben sizi hasta etmiş olmayayım. Çünkü zaten ben de hastayım farkındaysanız. Buna göre basınçlar arasındaki, tabii katı basınçlar arasındaki ilişkiyi sormuş. Küp biçimli özdeş K, L ve M cisimleri F büyüklüğündeki kuvvetlerle farklı yüzeylere şekildeki gibi sıkıştırıldığında yüzeylere etki eden katı basınçları, tamam. Şimdi arkadaşlar katı basıncının formülü Dik kuvvet bölü kesit alan. Bakın dik kuvvet. Burada cismin ağırlığı var. Bir de dik kuvvet F var. Bunların hepsini topladım. F artı G yaptım. Burada F eksi G olacak. Hocam niye G eksi F olmaz? O zaman cisim zaten yere doğru gider ve basınç oluşmaz. Zemine temas etmez. Buradaki dik kuvvet F mi G mi? Tabii ki de F bölü S. O zaman K, M, L. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Dik kuvveti iyi bilmemiz lazım ki özellikle AYT öğrencileri için söylüyorum. Sürtünme kuvveti sorularında dik kuvvet kullanıyoruz. Unutmayın arkadaşlar. Isıca yalıtılmış bir kapta sıvının içine R dirençli bir iletken şekildeki gibi konulmuştur. Sıvının sıcaklık artışı hangileri artarsa artar demiş. Şimdi arkadaşlar açığa çıkan elektrik enerjisini buluyoruz. Birimi Joule. Onu 4'e böldüğümüzde açığa çıkan ısı enerjisi Q yani kaloriye dönüştürüyoruz. Yaklaşık 4,17 değerine eşit ama biz 4 alıyoruz yaklaşık olarak. Şimdi bakalım. I kare RT'ydi biliyorsunuz ki elektrik enerjisinin formülü 4 çarpı M C delta T. Şimdi bize delta T'nin artması için neler lazım dememiş tabi. Artar demiş de ben bir yorumlayayım tabi. Akımın artması lazım. Direncin artması lazım. Sürenin artması lazım. Kütle ve öz ısının azalması lazım. Akımın artması ki öz ısı zaten maddenin cinsi olduğu için azalması farklı madde için geçerli. Kütle tam olmaz. Akımın geçme süresinin de artması lazım. 1 ya da 3 D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Derinlikleri farklı K ve L bölgelerinden oluşan bir dalga leğeninde K bölgesinden L bölgesine şekil 1'deki gibi doğrusal bir atma gönderiliyor. L bölgesine geçen atmanın üstten görünümünü sormuş, vermiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Önce kim çarpıyor? K. Ya da aynı anda çarpıyor diyebilirim. Ya bakın burada dümdüzken kim öne geçmiş? Ön uçlar. Demek ki bu arkadaşımız hızlanmış. Eğer yavaşlamış olması için şöyle geride kalmış olması lazımdı. Ama öyle bir durum yok. Hızlanmış. Yani atma K bölgesinde L'dekinden daha hızlı yayılmamış. Birinci öncülüm ne yazık ki yanlış. K'nin derinliği L'den küçük ki hızı da küçük. Doğru. Arkadaşlar hız arttıkça ne artardı? Süpersin. Dalga boyu artardı. Genişlik zaten dalga boyunun yarısı demek. O da artacaktır. 2 ve 3 E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik ikinci denememizin son sorusuna. Hava ortamında bulunan X, Y ve Z optik araçları eşit bölmeli düzlemde asal eksene dik olacak şekilde O noktasına yerleştirilmiştir. Asal eksen üzerindeki A noktasında bulunan cisimlerin X'teki görüntüsü K, Y'deki görüntüsü L ve Z'deki görüntüsü M noktasında oluşuyor. Şimdi arkadaşlar Öncelikle bu mercekse ya da aynaysa bakacağız. Şimdi gençler burası çukur ayna olabilir ve görüntü uzakta olabilir mi? Şimdi burada eğer bu çukur aynaysa görüntü sanaldır ve tümsek çukur aynada görüntünün sanal olması daha yakındır. Demek ki çukur ayna değil. Ve demek ki mercek. Mercekte görüntü merceğin arkasında kalıyorsa gerçektir. O yüzden kesinlikle ince kenarlı mercek kullanılmıştır. Bakın arkadaşlar burası ya çukur ayna düzlem ayna ki uzaklıkları aynı olduğu için direkt düzlem ayna diyorum. Kalın kenarlı mercekte cismin olduğu tarafta oluşuyorsa görüntü, o zaman görüntü sanaldır ki zaten kalın kenarlı mercekte de cisim görüntü her zaman sanal olacaktır. Yani cismin olduğu tarafta olacaktır. İkinci denememiz de bitti. Birazcık dinlenin. Üçüncü denemeyle devam edelim arkadaşlar. Kaplardaki sıvı kütlelerinin eşit olabilmesi için hangi kaptan diğerine ne kadar sıvı aktarılmalıdır demiş. Öncelikle arkadaşlar öz kütle eşittir kütle bölü hacim. Yani kütle eşittir öz kütle çarpı hacim. Burasının 24, burasının 12 dV var. Yani K'dan L'ye 6 dV aktarılmalı. Peki K'dan L'ye toplam 6 dV kütlede sıvı aktarılmalı da öz kütle 4D ise hacmi ne olmalı? K'dan L'ye 1,5 hacminde sıvı aktarılmalı. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Aynı maddeden yapılmış içleri dolu şekildeki türdeş K ve L silindirlerinin yarıçapları R, 2R, yükseklikleri de 2H ve H'mış. Yere göre potansiyel enerjilerini soruyor. Arkadaşlar formülümüz MGH ama tabii ki de MGH kullanmıyoruz burada. Çünkü M'i daha bulmuyoruz. Önce bir M'i bulalım sonra kullanacağız. Öz kütle çarpı hacimdi. Peki hacim neydi silindirin? Pi r kare H'tı. Unutmayın, geometrik cisimlerin tam ortasından potansiyel enerji hesaplanır. Yani ağırlık merkezlerinden. O zaman ben bu yüksekliği H alacağım. Burada H bölü 2 alacağım. Kütlesine bakalım. Aynı maddeden dediği için demek ki kütlesi hacim ile doğru orantılı. Pi r kare H dedim arkadaşlar. Bakın pi r kare 2H. Yani ben buraya 2M dedim. Bak pi 4R kare H. O zaman buraya da 4M demiş oldum. Şimdi bakıyorum. EK için konuşuyorum. 2M G H L için konuştuğumda ise 4M G H bölü 2 ağırlık merkezlerinden alıyorum. Bu konu çok önemli. Sorumuzun doğru cevabı eksi de eşit. C şıkkı 1 olacaktır.
K, L ve M sıvılarına ait sıcaklık ısı grafiği şekildeki gibiymiş. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Öncelikle arkadaşlar bu üçü de sıvı ve kaynama sıcaklığından bahsetmiş. K'nın kaynama sıcaklığı M'ninkinin 3 katı demiş. Kaynama sıcaklığının direkt bir özelliği yok. Yani süreye ya da ısıya bağlı değil. Zaten sabittir. 100 derecesi 100 derecedir. İkinci öncülüm doğru. Şimdi arkadaşlar verilen ısı miktarını ben sıcaklık değişimiyle eşitlediğimde burası öz ısı çarpı kütleden ısı sığası. O zaman ben ısı sığasını yalnız bıraktığımda Q bölü delta T, yani verilen ısı miktarı bölü sıcaklık değişimi ısı sığası diye biliyorum arkadaşlar. Bakın M'nin eşit ısı verildiğinde 1 değişmiş, K'nin ise 3 değişmiş. O zaman M'ninki L'den kesinlikle fazladır. Maddelerin cinslerini bilmediğim için kütleler hakkında yorum yapmam olmaz. Olur ama kesinlikle olmaz. O yüzden D şıkkı 1 ve 2 sorumuzun doğru cevabıdır. Atakan havuzda şekildeki gibi duvara dokunmadan, bakın duvara dokunmadan, ayakları yere değmeden, yani Atakan arkadaşlar yüzüyor. Hadi şöyle diyelim, askıda da kalıyor diyebiliriz ama asla batmıyor. O zaman ben Atakan'a etki eden kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü hesaplamak için direkt aklımız şuraya gitmesin lütfen. Kaldırma kuvveti eşittir cismin batan hacmi, sıvı öz kütlesi, yer çekimi ivmesine gitmesin lütfen. Şunu bilmem lazım. Bir cisim batmıyorsa, yani askıda kalıyor ya da yüzüyorsa kaldırma kuvvetinin büyüklüğü ağırlığına eşittir. O yüzden bana ağırlık lazım. Yani Atakan'ın kütlesiyle yer çekimi ivmesi lazım. Diğerleri de gereklidir ama yeterli olan Atakan'ın ağırlığını bulursam kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü hesaplamış olurum arkadaşlar. Son 3 soru ki 6. gün 18. denememiz oluyor bu. İlk defa manyetizma sorusu ekledim ki zaten şeyi diğer günlerde videolarda çok bahsetmiştim. Yine kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar yoğunluğumuz elektrikten var. Tabi elektrik olmadığı zamanlar elektrostatik ya da birazcık da manyetizma sorularımız var. Ama her videoda optik dalgalar ve ısı sıcaklık genleşme mevcut. Onları da söylemiş olayım. Kaldırma kuvveti ya da basınç, kuvvet hareket ya da enerji, madde özellikleri yoğunluklu olmak üzere biraz da fizik bilimine giriş olmak üzere her denemenin konu dağılımı aynı oluyor arkadaşlar. Şimdi bize diyor ki demir, değil mi? Demir küre mıknatısa yapışmış. O zaman arkadaşlar mıknatısın demir küreye uyguladığı manyetik kuvvetin büyüklüğü demir kürenin ağırlığından fazla ki yapışmış. Demir küre ne olursa olsun fenico diyoruz. Fenico. Demir, nikel, kobalt. Mıknatısın N kutbu da S kutbu da bu cisimleri çekecektir. O yüzden S kutubu da çeker. Bu cisim duruyorsa arkadaşlar demek ki dengelenmiş kuvvetler etkisindedir. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Videomuzun son iki sorusu.
Düşey kesiti verilen dalga leğeninde oluşturulan dalgaların bir anlık görünümü. Arkadaşlar bu dalgalar sağa mı gidiyor, sola mı gidiyor? Bakın kaynaktan oluşturulup dalga söndürücüye doğru gideceğinden sağa doğru hareket ediyor arkadaşlar. Ve ben araba gibi düşünüyorum. Bakın burayı sadece benden duyabilirsiniz. Bu metot sadece bana özgü. Araba gibi düşünüyoruz. Arabanın ön kısmı denge konumundan uzaklaşır. Arabanın arka kısmı denge konumuna yaklaşır. Tam tepe ya da tam çukur noktaları denge konumuna muhakkak yaklaşır. Araba nereye giderse gitsin. Bakın K arabanın arkası denge konumuna yaklaşır. L arabanın arkası denge konumuna yaklaşır. M arabanın önü denge konumundan uzaklaşır. Aşağı, yukarı, yukarı. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. I ışık ışını K ortamından L ortamına geçerken şekildeki yolu izliyor. Normale yaklaşmış, yani arkadaşlar az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçmiş. Ve ben diyorum ki L'nin ortamı K'den daha büyükse ortam ile hız ters orantılı olduğundan K'nin hızı da L'den daha büyüktür. Birinci öncülüm doğru. İkinci öncülüm doğru. K ortalaması daha büyük, L'nin kırılma indisi daha büyük. L ortamından beta açısıyla gönderilen ışık ışını için K ortamında kırılma açısı alfa olur. Optik tersinir bir olaydır. Ben sizden büyüksem siz de benden küçüksünüz. Evet doğru. L'den K'ye gönderilen ışın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderildiği için tam yansıma yapabilir arkadaşlar. Sınır açısı da yapabilir. Normalden uzaklaşarak da kırılabilir. Doğru. L'den K'ye geçişte sınır açısı arkadaşlar kırılmaması için beta'dan büyük olması lazım. Beta'dan küçük olamaz. Yanlış olanı soruyor E şıkkı. 6. günümüzün de sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Akşamüstü 6'da AYT'de görüşmek üzere.